Saniye canlarım size yulaf lapası getirdim. Daha lezzetli bir şey var mı? Yulaf lapası istemiyorsanız. Ne var? Vay canına sahanda yumurtayı daha çok severim. Kreplere bayılırım. Sandviç gerçekten nefis görünüyor. Çok lezzetli. Ne? Neler oluyor? görünüşe göre bir mücadelenin içindeyiz. Ne alacağım? Kara şeklinde toz tekmeği Bu çok sıkıcı. Daire şeklinde bir huba var. Harika. Ben de şanslıyım. Üçgen şeklinde bir onigiri aldım. Onigiri bir Japon yemeği. Bu yüzden görünüşünüz uygun olmalı. Saçım tamam. Şimdi görünüşümü şekillendireyim. Çok daha iyi. Şimdi tıpkı gerçek bir geisha gibi görünüyorum. Oldukça komik görünüyor Lola. Sen dans ederken ben de senin onigirini yiyeyim. Ah şey hayır. Sadece eğlenmek için giyindim. Onigiri sadece benim. Üstelik nasıl hızlıca yiyeceğimi de biliyorum. Birkaç çubuk yeterli olacak. İkincisi güzel saç modelim için. Of ya Lola'nın nefis onigirisi var. Benimse sadece biraz ekmeğim. Bitirdim. Nick şimdi senin sıran. Tamam. Çok hızlı bir şekilde bir fikir bulmam gerek. Aynen öyle. Bu ekmek tost yapmak için mükemmel. Cihazı açtım. Birkaç saniye bekleyeyim. 3, 2, 1 hazır. Ne? Nasıl yanabilir? Tüm talimatlara uydum çok beceriksizsin. Bugün kesinlikle senin günün değil. Böyle yemek zorundayım. İğrenç. Hayır istemiyorum. Yemeyeceğim. Roxy sen devam et. Zavallı Nick, En sevdiğim Hubabubam var. Hey Lola, bana bir tırnak törpüsü verebilir misin? Hiçbir şey söylemedi. Yani itiraz etmedi. Nazikçe verdiğin için teşekkürler. Benim daha çok ihtiyacım var. Aklında ne var? Sakızı bitirmek için hızlı bir yol bulmalıyım. Çok aç gözlüsün. Bizimle paylaşmadın bile. Ah hadi ama. Bak kocaman bir balon yaptım. Evet gel. Gerçekten de büyük bir baloncuk. Hemen tamir edelim. Yemek çubuğum nerede? Dikkatli ol Roxy. Hey! Ne yaptın sen? Neredeyse balon boyutunda dünya rekoru kıracaktım. Yaşasın. Üçgen şeklinde bir parça çilekli cheesecake. Bu harika. Kare waffle'larım var. <gülüyor> <gülüyor> bu soğan halkası. Kokusu. Benim çizkekim daha güzel. Çilek dolgulu tam sevdiğim gibi. Gerçekten çok lezzetli. Büyük anne daha lezzetli yapabilir. Onun turtalarını gerçekten çok seviyorum. Ha, Lola bir fikrim var bak. Bir bip bop bop. Ne kes şunu? Çok komik. <laughs> şimdi ne yapacaksın? Hey, tüy kullanmak haksızlık. Ee, şimdi her tarafım cheesecake ve senin tükürüğünle kaplı. Bilerek yapmadım ama bunu hak ettin. Şimdi yeme sırası bende. Waffle'ı çok sevmeme rağmen kuru kuru yemek istemiyorum. Akça şurubum olduğu için şanslıyım. Yemekleri her zaman daha lezzetli yapar. Böylesi daha iyi. Hepsi bu. İşim bitti. Roxy bir ısırık kal. En çok da soğanlardan nefret ederim. Berbat kokuyor. Hadi Roxy yapabilirsin. Tamam deneyeyim. İğrenç çok kötü. Çabucak bitirmeliyim. Buna bakmak bile iğrenç. Soğan gözlerimi yaşartıyor. Zavallı kız merak etme artık her şey tamam. Evet acım bitti. Bana gelince hemen şimdi başlıyor. Roxy nefesin çok kötü kokuyor. Solunum cihazıyla daha iyi olacak. Aferin sana. Ah bir tane daha yok mu? <laughs> Bu sefer ne alacağım? Krep harika. Biraz çıtırlardan aldım. Kahvaltıda yemeye bayılıyorum. Olamaz. Doritos acılım var. Bu bir felaket. Evet kötü şans. Süt ve nefis çıtırlardan oluşan lezzetli bir yemek yiyeceğim. Ama tabağı çok düz. Şimdi bir çözüm buldum. Bir kase süt paketi yapacağım. Sonra bulaşıkları yıkamama gerek yok. Tüm malzemeleri karıştırayım. Şimdi kahvaltımın tadını çıkarabilirim. Kaşığım nerede? Mm, çok lezzetli. Çıtırlar çilek aromalı gibi harika. Onları her zaman yiyebilirim. Hay aksi bittiler. Sadece süt yemek çok üzücü. Eğer bitirdiysen sıra bende. Nutella kreplerin yanında en iyisidir. Çok tatlı. Parmak yalatacak kadar lezzetli. Krepten bir kule yapacağım. Böyle yemek çok daha kolay. Bitti, şimdi deneyelim. Prensesler çatal bıçakla yer. Çatal kullanarak zarif bir şekilde yiyebilirsiniz. Çok beğendim. Roxy, görünüşe göre biraz kirlendin. Önemli değil. Önemli olan muhteşem olması. Sen doyduğuna göre yeme sırası bende. Acaba bu cipsler çok mu acı? Bu çok garip. Tadı oldukça güzel. Hatta hoşuma gitti. Sadece oldukça baharatlı. Bu tur göründüğü kadar zor değil. Olamaz. Ne kadar baharatlı olduğu konusunda yanılmamışım. Gittikçe daha çok yanıyor. Ne ki sütünü ödünç alabilir miyim? Bu sütü mü? Tamam al. Hatta sana biraz yardım edeyim. Evet. Şimdi çok daha iyiyim. Teşekkürler. Bir kez daha baharatlı ve acı yemeklere dayanamadığımı ikna oldum. Sen ne aldın? Bir sürü oraya kurabiyem var. Mükemmel, yuvarlak ve nefis. Bir marmelat popitim var. Harika. Ah, oh, havuç aldım. Oldukça garip. Herkes kabul ederse ben başlıyorum. Oraya kurabiyeleri için özel olarak yapılmış harika bir hile biliyorum. Bir çalkalayıcıya ve biraz çabaya ihtiyacım var. Tüm kurabiyelerin düzgünce çalkalanması gerek. Yehu! Oraya kulesi yenmeye hazır. Vay etkileyici. Alkışlamaya gerek yok. Zaten en iyisi olduğumu biliyorum. Birkaç saniye sonra kurabiyelerin hepsi bitti. Şüphesiz harika. Lola sıra sende. Havuç sevmem ama yemek zorundayım. Bekle bir saniye bunlar havuç değil. Bunlar taze kuruvasanlar bayılırım. Özellikle ahududu reçeliyle. Çok yumuşak ve çok lezzetli. Lokum gibi. Gerçi marul burada gereksiz. Daha fazla reçel olmalı. Süper seni görebiliyorum. Ha <laughs> ha. Tamam. Dikkatimi nefis şeyden uzaklaştırma. Lola, marulları etrafa atmasan olmaz mı? Pardon, o kadar lezzetli ki başka bir şeye dikkat edemiyorum. Sonunda popitimi deneyebileceğim. Hiç sanmıyorum. Nick baksana bu gerçek popit. Buna inanacağını biliyordum. Bu arada ben de onu marmelatlı gerçek popitle değiştireyim. Tahte popit falan değil. Hadi dikkatimi dağıtma. Anlamıyorum. Bu neden bu kadar sert? Bu da ne böyle? Bir oyuncak en sevdiğim çiçeğimi kırdı. Ben gidiyorum. Al bakalım sana. Tencere için büyük annemden biraz sonra özür dileyeceğim. Ama şimdi... Hey Lola! Benim popitimi değiştirmişsin. Üzgünüm Roxy. Son kurabiye benim için. Daha doğrusu Lola için. Neden bana bir şeyler fırlatıyorsun? Yemeğimi çalmamalıydın. Peki tamam al bakalım. Teşekkürler Nick. Güzel. Biraz peynir dilimim var. Sen ne aldın? Üçgen bir karpuz parçam var. Harika. Ne? Benimle dalga mı geçiyorsun? Bir kaktüsüm var. Ne kadar keskin iğneler. Lola ye bakalım. En lezzetli meyveler yüzünden yazı seviyorum. Karpuz gerçekten çok güzel. Tek sorun çok fazla çekirdeği var. Ah dişim. Neden bu kadar çok çekirdek var? Lola bak tişörtüme ne yaptın? Bilerek yapmadım. Ama şimdi daha komik görünüyor. Çekirdeksiz daha çok severim. Tamam Nick, sıra sende. Olmaz. Kaktüsünü ye bunu yemek istemiyorum. Ah iğneler. Dur bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Bahçede çalışacaktım ve bu dayıcı aldım. Şimdi çok kullanışlı olacak. Birkaç saniye sonra kaktüsüm pürüzsüz ve hoş bir hale gelecek. Bitti. Geriye en zor şey kaldı. Nasıl yeneceği? Pek lezzetli olacağını sanmam. İğrenç. Çok acı. Yapabilirsin. Lola bu kadar gülmek yeter. Um, belki gözlerimi kapatırsam daha kolay olur. Uh, hayır ne kadar da iğrenç. Boş ver yine de aferin. Zavallı Roxy çok fazla zorlukla karşılaştı. Şimdi Lola'ya şaka yapma zamanı. Önce peynirimi eriteceğim. Böyle parçalar büyük bir bütün haline gelecek. Görev tamamlandı. Şimdi bıçakla biraz çalışacağım. Dikkatli olmalıyım. Kolay bir Görev değil. Neredeyse bitti. Ah Lola dikkat et. Tamam herkes şaheserime bakmaya hazır mı? Hey Lola. Canım benim. Aa! Ne güzel bir şaka. <laughs> ne? Biraz biber mi? Ben şanslı değilim. Büyük bir acı biber mi? Dalga mı geçiyorsun? Oh, no. Önce bayanlar Chloe. Başla. Umarım çok acı değildir. Bekle. O kadar da kötü değil. Yine de biraz yakıyor. Şimdi daha iyi. <laughs> Lola sıradaki sensin. Oh Bu koku beni ağlatacak. Hmm. Buldum. Belki bir kokteyl yaparsam o kadar da acı olmaz. Düğmeye basıyorum. Ve biberim bir içeceğe dönüşüyor. İçimden bir ses tadının hiç değişmediğini söylüyor. Lola, bu şemsiye belki seni biraz neşelendirir. Ne aptalca bir şey. Birilerine şimdiden geçmiş olsun. Bu gerçekten yaşanıyor mu? Gözlerim lazer oldu. Aa! Lola buradaki her şeyi ateşe vereceksin. Çabuk al bakalım. Teşekkürler. İyi. Sadece şemsiye hasar gördü. Görünüşe göre şimdi sıra bende. Hızlı yemeliyim. Bu yüzden acısını hissetmeyeceğim. Vay. nasıl nasılsın? İyi misin? İşte bitti. Yap ama çok acı. Ah canım. Niki kurtarmamız gerek. Oh, ah, şimdi kendime geliyorum. Niki her şey yolunda mı? Ne sevimli küçük bir şişe. Benimki daha büyük. Vay. Havalı. Gerçekten şanslıyım. Sprite'a bayılırım. Şişem küçük olsa da içecek lezzetli. Ah, bu jöle çok eğlenceli. Sorun ne? Anlamıyorum. <laughs> Neyse, şöyle yapayım. Ha, tam bir zavallısın. Bana bak ve kıskan. Jölenin şişeden çıkması çok komik. Bu gerçekten çok lezzetli. Hey Nick, daha dikkatli olabilir misin? Ay, üzgünüm. Harika, sıra bende. Hadi. Hiç sıkamıyorum. Buldum. Ben doğuştan karate ustasıyım. Ne oluyor? Hazır mısın? Hayya! Lola, hepimiz mahvolduk. Hadi. Jöle çok güzel. Mini çikolata mı? Çok üzücü. Bende normal bir tane var. Büyük çikolata mı bakın? Çok <laughs> havalı. Tamam. Önce ben başlayayım. Çikolata güzel ama küçük. Lola seninkini biraz versene. Rüyanda görürsün. Bu çikolata nasıl hiç bitmez biliyorum. Burayı keselim. Şurayı da bir parça daha. Bunları alalım. Oh la la. Çikolata harika görünüyor. Elimde de bir parça var. Çok lezzetli. Bir kere daha yapacağım. Aklıma harika bir fikir geldi. <laughs> Senin çikolatan hiç bitmiyor. Bir parça alayım. Oh! Bu benim. Chloe sıra sende. Hmm. Sonunda denemek için sabırsızlanıyorum. Ama bunu özel bir şekilde yapacağım. Hmm? Tüm çikolatayı tencereye alıp ısıtacağım. Ama önce güvenlik. Özellikle de bu işi yaparken oldu. Hmm, bu koku. İşte deneme zamanı. Umarım lezzetli olmuştur. Evet, muhteşem. bir fikrim var. Afiyet olsun Chloe. Yüzünü gördün mü? Çok komik. Oh, öyle mi? İşte al bakalım Nick. <laughs> of talihsizlik. Hoşuma gitti. Vay canına. Büyük dondurma. Ah, çok soğuk. Bu adil <laughs> değil. Tamam. Bu küçük dondurma hiç yoktan iyidir. Oh, çok tam bitti. Lola, Sıra sende. Büyük bir zevkle. Çok lezzetli. Çubukta dondurma yapayım. Bu şekilde hem daha lezzetli... Hem de daha kolay yenir olur. Harika görünüyor. Hepsi bu kadar. Bitirdim. Bu artık benim demektir. Aa, hayır. Donmuş. Chloe bana bir şans ver. Bir fikrim var. <laughs> Hiç dondurma bombası gördünüz mü? İşte bakın. Şimdi fitili yakıyoruz. Sihir hemen şimdi gerçekleşecek. Oh, oh. bir şeyler ters gitti. Oh, oh Nick her zamanki gibi her şeyi mahvettin. Ah, küçük bir parça pizza var. Harika bir tane. Çok büyük bir tane var. Hiç bu kadar büyük bir pizza görmemiştim. Lola, önce sen. E, tamam. Sadece bu parçayla yetinmeyeceğim. Ama benim için bu iyi olacak. Ona biraz atıştırmalık ekleyeceğim. Oldukça lezzetli. Bebeğim afiyet olsun. Lola hala bebekle mi oynuyorsun? <laughs> Bebeğim oh. sen umutsuz bir vakasın. Pizza çok nefis görünüyor. Çok lezzetli. Peperoni en sevdiğim. Oh, bitmiş çok yazık. İşte başlıyoruz. Çok ağır. Şimdi harika olacak. Pizzam çok büyük. Onu yemek çok kolay diye yuvarlayayım. Böylece çok daha kolay ve hızlı yiyeceğim. Hadi Nick, yapabilirsin. Bu çok zor. Son parça. Yaşasın, tebrikler. Aksi? Nick, aç şunu. Okey. Bu da ne? Allah! Rubik küpü mü? Ama yenmez ki. Ha! Artık başının çaresine bakmalısın. Benimki çikolata. Çok lezzetli görünüyor. On! Pekala. Onu çözmeye çalışacağım. Hazır ol bakalım. Seni çözeceğim. Biraz yavaş ol. Birbirine dolandılar. Bu işi uzmanına bırak. Birkaç saniye ve küp çözüldü. Rica ederim. Ben cidden çok zekiyim. Zeki mi? Şimdi göreceğiz. O da kim? Afiyet olsun Nick. Garip. Aa, çok acıdı. Ne ki dişlerin? Merak etme, hemen düzelteceğiz. Küp bize yardımcı olacaktır. Ancak bölünmüş parçalar halinde. Endişelenme Nick. Şimdi dişlerin eskisinden daha iyi hatta efsanevi olacak. Vay onlar renkli. Sana yakıştı. İşte al bakalım. Teşekkürler Eni. Bu çok sıra dışı. Hey bekle. Üç deyince açalım. Ha, kahretsin. Of ya soğan. Nick fark edene kadar. Ah oh, hayır soğanım var. Görünüşe göre planın başarısız oldu. Neyden bahsediyorsun? Neyse önemli değil. Bunu yemek zorunda kalacağım. Bekle. Çikolatadan yapılmış. Ha, gerçek gibi görünüyor. Oh, çok şanssızım. Ee, peki görünmüyor. Tadı daha da kötü. Gözyaşlarım resmen sel oldu. Bütün makyajım bozuldu. Eni ne, ne korkunç bir koku. Hey. Nick, Holosko. Uyan, yardım edin. Doktora yol açın. Hastamız kim? Annem bayılmış. Biraz su yardımcı olur. Vay, daha iyi hissediyorum. Senin içinde bir şeyim var genç bayan. Hey. İlk ben açacağım. Çok tatlı. Aa, bu bir fare. Bağırmayı kes. Evet bu bir fare ama çok sevimli. Hadi seninkini aç. Aman tanrım burada da bir fare var. Korkunç. Gerçek değil. Korkma. Tamam. Güzel. Küçük bir parça alacağım. Cidden güzel kokuyor. Bu korkunç. Sen bakma tatlım. Nasıl yapabildin? Hem de akrabasının önünde. Nick haklıydın. Fareler o kadar iğrenç değilmiş. Şimdi senin sıran. Hayır yapamam. Onu sadece öpeceğim. Vay bir prenses. Sihre bak. Bu benim için mi? Peki ya krallığın diğer yarısı ya da onun gibi bir şey? Bu hiç iyi değil. Nick bir fareyle evlenemez. Yaşasın. İşe yaradı. Ah hayır. Prens olmayı hayal etmiştim. Ha, önce ben açacağım. Bir şapka mı? Ve hepsi bu kadar mı? <laughs> benim çikolatam var. Onlarla ne yapmamız gerekiyor? Bekle. Bir şey buldum. Bu sihirli bir değnek. Vay havalı. Bir şey yapmayı başarabildim mi? Ah bir tavşan. Çok tatlı. Ben de denemek istiyorum. Vay. Benim de bir tavşanım var ama o çikolatadan. <laughs> ah harika. Çok nefis görünüyor. Eni, bana sihirli değneği ver. Rüyanda görürsün. Ne? Bana ne oldu? Ben şimdi tavşan mıyım? Ne yaptın Eni? Buna nasıl gülersin? Yaptın bu mu yani? Al bakalım sen. Ah oh, hayır yüzüm. Çok komik görünüyorsun. Eğlenceli mi? Şimdi senin için gerçek bir eğlence olacak. Harika oldun. Ne zaman duracaksın? Boynuzlar mı? Dalga mı geçiyorsun? Onu geri ver. Umarım bu sefer şanslı olurum. Rüyanda görürsün. Vay! Çikolatadan ahtapot. Sen de çikolata varsa bende şey olmalı. Gerçek bir tane. Yandım. Şey, kesinlikle hiç şansın yok. Hmm, çok lezzetli. Duramıyorum, muhteşem. Şimdi seni sıran. Aa, tamam. En azından yalamaya çalışacağım. İğrenç. Ne? Yardım et. Dokunaçlarıyla beni yakaladı. Vay sonunda. Ee, ne? Ne yapacağım? Yarar olmaz. Bunun da olmaz. Ah, ihtiyacım olan şey bir raket. Aa! Bu da neydi? Oops. Aa, gözüm morarmış. Ve dudaklarım şişti. Şu halime bak. Neye benziyorum? Ben ilk olacağım. Bakalım neyimiz var. çiğ. Birileri yine şanssız. Benim harika çikolatadan bir var. Muhteşem kokuyor. <laughs> Hadi Nick dene. Sanırım kusacağım. Kendime onu yerken hayal dahi edemiyorum. Ha, söylenip dururken ben bifteğimi yiyeceğim. Vay, Gerçekten lezzetli. Hmm. Keşke ben de lezzetli bir şeyler yiyebilsem. Hmm, bir fikrim var. Şimdi ne yapacaksın bakalım? Hmm. <laughs> bu dahice. iyice. Daha fazla istiyorum. Dur <laughs> Neler oluyor? Neden bu kadar acı? ihtiyacım olan şey Eni benim için bifteğimi pişir Ah evet harika kokuyor Nick bu senin numaran mıydı Tamam sen şimdi göreceksin <laughs> Bakalım böyle kaygan bir tabakta Bifteğini nasıl keseceksin <laughs> Neler oluyor Bifteğim neden benden kaçıyor Hadi buraya gel Ha, yemeğin nasıldı? Sadece şaka yaptım. <laughs> Hangi yemeği tercih edersin? Çikolatadan mı yoksa gerçek mi? Videomuzu beğenmeyi ve Olala'ya abone olmayı unutma.